Herkese merhaba. Bugün dert yanacağım. Ee, UYAP değişiyor, yenileniyor, arayüzü yenileniyor. Ve tövbe estağfurullah yani çok kötü bir arayüz. O yüzden sizlerle ve mümkünse de bu videoyu yetkililerle paylaşmak istiyorum. Şu an ekranımda eski UYAP var. Eski UYAP'tan ben bir dosyayı açtığım zaman mouse'la gösteriyorum. Böyle bakıyorum, bu dosyanın içindeki tek tek hepsini görebiliyorum. Klasörleri var. Her evrak bir klasörün içerisinde. Klasörlerin adı var ve ben aradığım evrakı nadiren belki e, mahkeme kalemi ya da savcılık kalemi yanlış yere yükleyebiliyor ama genellikle doğru yere yüklüyor ve ben aradığım evrakı bulabiliyorum. Şimdi açıyoruz yeni UYAP'ı. Yeni UYAP'ta yine aynı dosyayı açtım bakın. Yeni UYAP'ta klasör yok. Her şey alt alta kronolojik bir şekilde lambur lumbur sıralı ve ben hiç işim gücüm yok. Oturacağım. Tek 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 bu evrakların her birisini açacağım. Bu neymiş bu neymiş diye bakacağım. Zaten var olan çalışan ve muhteşem bir sistemi niye bir insan böyle yapar? Bunu yazan mühendis niye böyle yazar? Aklım almıyor. Hadi biz torpilliyiz. Avukat asistanı nokta com'u kullanıyoruz. Bütün dosyalarımız zaten orada, zaten klasörlü. Bu insanlar yakında UYAP kapanacak, eski UYAP. Ne yapacak bu insanlar ya? Nasıl takip edecek dosyalarını? O yüzden lütfen bu videoyu yetkili gördüğünüz birisine gönderin, iletin, etiketleyin. UYAP'ın mühendisliğinde çalışan tanıdığınız mühendis arkadaş varsa onu falan etiketleyin şu videoya. Şikayetim var ya.